Yani Galatasaray on beşte on beş yaptı. dört maç kaldı değil mi?
Evet, son dört hafta.
Yani on dokuz yapar mı? Tarihte yok.
yüz beş puanla şampiyon olma hedefi var.
Yani <laughs> tabii canım ta- tarihte yok.
Yok.
Yani e, bu ne demek? İstatistiği sen biliyorsun. Bir yerde puan kaybedecek demek. Ama hangi maçta <laughs> kaybedecek? Yani şeyin lafı gibi Real Madrid Başkanı'nın. Yani yüz maç oynasak doksan dokuzunu kazanırız ama bu hangisi bilmiyorum diyor. Tamam mı? <laughs> Ve futbolda şu realitedir. En kolay maç en zor maçtır. Yani
O yüzden hep rehavet uyarısı yapılır kolay maçlar öncesi.
yani şey e, öyle baktığın an, biraz gevşediğin anda ki Sivas ceza da kesen bir takım. Gördük bunu Fenerbahçe maçlarında.
Evet, Fenerbahçe maçında.
E, iki takımın santraforu gol krallığını oynuyor. Hem Manaj hem, hem Icardi.
Hı hı.
E, Bülent Uygun hakikaten bir taktik hocasıdır.
Evet.
Ama Galatasaray'da işleri yıldızlarıyla çözüyor. Yani çok tekrarlıyorum, bir daha tekrarlayayım. Rea Hoca'nın kulaklarını çınlatayım kapsalı. Ee, iyi pasa, iyi şuta önlem alamazsın.